Herkese merhaba. Yine bir klasik avantgard takımı ürünüyle siz değerli müşterilerimizle birlikteyiz. Orta sehpaları berjerimizden başlayalım. Süngerlemesi değişti. Renk değişimi yapıldı. Boya değişimi yapıldı. Tutkallandı. Kırık yerleri tutkallandı tamamen. Sandalyeleri olmak üzere Allah'ın izniyle takımı tamamen yenilemiş olduk. Müşterimize güle güle kullanmayı nasip etsin. Altın varak işleme yaldız olarak renk değişimi yapıldı. Eski ve yeni halini video ile, resim ile siz değerli müşterilerimize sunum yapacağız. Sehpaları, sandalyeleri, orta büyük masası olmak üzere takımı tamamen yenilemiş bulunduk. Serkan Koltuk Döşeme siz değerli müşterilerimizle her daim birlikteyiz. Kayseri civarı, Kayseri geneli bu tür takımları farklı firmalara teslim etmeden, bizlerden bilgi almadan asla karar vermeyiniz.
Serkan Koltuk Döşeme. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde güle güle kullansın. Bir diğer işimizde teslim etmiş bulunuyoruz. Şu şekilde şöyle masası, sandalyesi tamamen altın varak boya işlemi yapıldı. Sandalyeleri görmüş olduğunuz gibi süngerleri komple değişti, kumaşları komple değişti. Bakımları yapıldı. sekiz sandalye yemek masası ile birlikte tamamen bitti. Burada da üçlümüzün başlangıcı bu şekilde böyle geliyor. Devam ediyor. Siz değerli müşterilerimize bu ürünler, bu tarz ürünleri bizlerden bilgi almadan asla farklı firmaları tercih etmeyin. Sormak istedikleriniz olursa yorum bırakabilirsiniz ya da bizlere iletişim numaramızdan ulaşabilirsiniz. Orta sehpası, büyük orta sehpası ile birlikte takımımızı tamamen teslim ettik. İyi günlerde kullansın.